Allah'ı zalimlerin yaptığı şeylerden habersiz zannetme. O gözlerin dehşetle fışkıracağı bir günü erteliyor diye haber etti. Başka? وَسِيقَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا. O kafirlerin zümer zümer, o Netanyahu'ların, o Trump'ların ve onların türevlerinin zümer zümer cehenneme sevk edileceğinden bahsetti. Bu iman Kur'an hakikatleri için mücadele edenler için bir şey yok mu? وَسِيقَ الَّذ۪ينَ تَقَوْ رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا. O takva sahiplerinin, o Allah'a hakiki manada kul olanların da zümer zümer cennete sevk edileceğini haber verdi. İşte kainatı titreten bu ve benzeri hakikatlere rağmen kendini bilmez, Rabbini tanımaz adamlar bir taraftan maddi saldırılarıyla Gazze'ye her türlü zulmü reva görüyorlar. Doğu Türkistan'a saldırıyorlar, İran'a füzeler yağdırıyorlar, Suriye'yi işgal ediyorlar, Afrika'yı sömürüyorlar. Bir taraftan da manevi saldırılarıyla, yazılı ve görsel yayınlarıyla, karikatürleriyle karaktersizliklerini ortaya koyarak saldırıyorlar. Yani küfür hem maddi cenahtan hem de manevi alanda ne yapıyor? Ehli imana, İslam'a, Kur'an'a taarruz edip saldırıyor. Müslüman görünümlü yöneticiler ise maalesef yapılan saldırılara, maddi saldırılara karşı maalesef kayda değer bir şey yapmıyorlar ya da yapamıyorlar. Manevi saldırılara karşı da İslam'ın izzetini muhafaza edecek fiili adımları maalesef ki maalesef atmıyorlar. Rabbim inşallah bu adımların atılacağı saadetli günlere bizleri eriştirsin inşallah. Ama şunu unutmamak gerekir ki İslamiyet güneş gibidir. Üflemekle sönmez. Gündüz gibidir, göz yummakla gece olmaz. Gözünü kapayan yalnız kendisine gece yapar.